Porno izlemeden sevişememe bir ismini biz halk arasında porno bağımlılığı deriz. Bu grup insanlar tüm sevişmelerinde ya da tüm cinsel hayatlarında öncesinde ya da cinsellik sırasında mutlaka porno izleyerek tahrik olurlar ya da sonuca ulaştırırlar. Bu mutlaka bir uzman desteği gerektirir. Çünkü bir tık sonrası, porno bağımlılığının bir tık sonrası karşı tarafındaki partnerine bunu yaptırmak ya da mutlaka içerisinde o porno filminin içerisinde olan pozisyonları ya da kullanılan kelimeleri karşı tarafta bunu illaki görmeyi amaçlar. O yüzden rutin hayatında cinselliğine pornoyu her defasında sokar ve inanılmaz bir porno arşivi vardır. Şimdi bunları biz bize gelen gruplarda, porno bağımlılığı olanlarda yaptığımız şey şu: mutlaka bir partnerinin, rutin bir tek eşli bir partnerinin olması gerekliliğini ve normal hayatın ya da cinsel hayatın aslında iki kişi üzerinden yürütüldüğünü, bunun da illa cinsellikte bir şey izleyerek ya da bir film izleyerek olmasının illaki de gerekmediğini, duyguların ve naif hareketlerin ya da karşı taraftaki sıcaklığın da bu ilişkinin ya da cinselliğin devamında mutlaka olması gerekliliğini sorguluyoruz. O yüzden eğer etrafınızda porno bağımlısı varsa ya da partneriniz böyleyse bu konuda terapist olan, bu konuda uzman olan birinden yardım alması gerektiğini mutlaka ona